Merhaba arkadaşlar, uzaktan eğitim programında İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersine hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugünkü konumuz, biliyorsunuz ki uzaktan eğitim programı adı altında e, yaşadığımız süreçten dolayı sadece birinci dönem konularımız sorumlu olduğumuz için sizlere birinci ünitemiz olan Bir Kahraman Doğuyor ünitesinin tekrarını yapacağız. Ünitemize başlamadan önceki bilmemiz gereken en önemli konu on dokuzuncu ve yirminci yüzyılın başlarında dünyanın, Avrupa'nın, Anadolu'nun yani Osmanlı'nın durumu ile ilgili önce genel bilgileri tekrar etmekte fayda var. Neydi durumumuz? Arkadaşlar, evet, Osmanlı son dönemlerde zor süreçlerden geçti. Osmanlı'nın bu zor dönemlerde bu zor süreçlere girmesinin altında yatan gerekçelere bakacağız. Avrupa'nın on dokuzuncu ve yirminci yüzyıla gelindiğinde nasıl sömürgeci olduklarını, nasıl büyük devlet haline geldiklerini bir bakalım. İlk olarak Avrupa'nın güçlenmesini etki eden faktörlerin başında coğrafi keşifler geliyor. Hatırlayalım, coğrafi keşiflerden önce Avrupa'da skolastik düşünce adı altında bir düşünce yaygındı. Bu skolastik düşüncenin altında yatan gerekçe ise din adamlarının otoritelerini korumak için, istediklerini elde edebilmek için her türlü gücü kullanmalarıydı. Körü körüne bağlanma anlamı taşımaktaydı. Ama coğrafi keşiflerle birlikte yeni kıtalar, yeni yerler keşfedildi. Avrupa'daki yeni yerlerin bulunmasıyla birlikte değerli madenler Avrupa'ya taşındı. Zenginleşen bir sınıf ortaya çıktı. Coğrafi keşiflerle birlikte zenginleşen bir sınıf. Bu sınıfın adı da Burjuva sınıfıydı arkadaşlar. Burjuva sınıfı edebiyat, bilim, sanattan zevk alan bir grubu desteklemeye başladı. Bu grubun adı neydi arkadaşlar? Mesen sınıfıydı. Bu ikisini birbirine karıştırmayın arkadaşlar. Burjuva zenginler. Bu zenginler hayatlarını eğlenceli hale getirebilmek için bilim, edebiyat ve sanatla uğraşan mesen sınıfını desteklemeye başladı. Yani coğrafi keşifler devamında Rönesans hareketlerini başlattı. Rönesans hareketleri ilk olarak İtalya'da başlamıştı. İtalya'da başlamasının gerekçesi İtalya'nın bulunduğu coğrafi konum, merkezi otoritenin zayıf olması, Akdeniz'de Müslümanlarla yapmış oldukları ticaretler ve ilk özel matbaaların burada yaygın olarak kullanılması. Rönesans hareketleriyle artık yavaş yavaş din adamlarının ve kiliselerin otoritesi sarsılmaya başladı. Ve bu da devamında reform hareketlerini başlattı. Reform ise Almanya'da başlattı. Hatırlayalım, Almanya'nın bir kasabasında bir kilisede Martin Luther adında bir din adamı Tanrı ile kul arasına kimse giremez sloganıyla başlattığı bu akım sonucunda kiliselere duyulan güven tamamen sarsılmış ve skolastik düşünce yıkılmıştı. Şimdi konumuza bağlayacağız. İşte din adamlarının otoritesinin sarsılmasıyla birlikte Avrupa'da bir dönem başlıyor. Buna da aydınlanma çağı deniyor arkadaşlar. Aydınlanma çağı ile birlikte artık insanlar nereye yöneliyor? Pozitif bilimlere. Artık deney ve gözlemler sonucunda elde edilen bilgilere güvenili, güvenilmeye başlandı. Artık kiliselerden söylenenler değil, din adamlarının konuştuklarına değil, deney ve gözlemlere dayalı bilgilere ulaşmaya başladılar. İşte bu pozitif bilimlerle birlikte devamında sanayi inkılabı başladı. İşte Avrupa'yı Avrupa yapan, günümüz güçlü devletlerini oluşturan süreç bu şekilde. Peki Osmanlı Devleti bu akımlardan nasıl etkilenecek? Osmanlı Devleti coğrafi keşiflerden olumsuz etkileniyor. Hatırlayalım. Maalesef coğrafi keşiflerle İpek ve baharat yolu önemini kaybediyor. Akdeniz limanları önemini kaybetmiş, yerine Atlas Okyanusu'ndaki limanlar önem kazanmıştı. Bu da Osmanlı'nın ekonomisini olumsuz etkilemiş. Bu ekonomik olumsuzluktan kurtulmak için büyük devletlere ticari ayrıcalık anlamına gelen kapitülasyonları vermişlerdi. Osmanlı Devleti Rönesans hareketinden etkilenmedi. Neden? Çünkü Avrupa'nın kat kat üstündeydi bilim olarak. Bu nedenle herhangi bir etkisi yok. Osmanlı Devleti reform hareketlerini desteklemiştir. Neden destekledi? Çünkü reform hareketleriyle Hristiyan dünyası parçalandı. Reform hareketleriyle Katolik Kilisesi parçalandı. Bu nedenle de Osmanlı Devleti bu tarz hareketleri destekleyerek kendi otoritesini güçlendirmiştir. Osmanlı Devleti'ni en büyük sıkıntıya uğratacak olan ise aydınlanma çağının, yani sanayi inkılabının etkileriydi. Osmanlı'da maalesef el tezgahları, atölyelerle üretim yapılmaktaydı. Avrupa'da ise fabrikalardan üretim yapılmakta. Bu durum Osmanlı'yı ekonomik olarak dışarıya bağımlı hale getirdi. Peki devam eden süreçte on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda Osmanlı Devleti'ni kendini korumak adına, geliştirmek adına, demokratikleşme adına hangi adımlar atıyor? Osmanlı Devleti'ni en büyük etkileyecek olan durum arkadaşlar Fransız İhtilalidir. Diğeri ise arkadaşlar sanayi inkılabıdır. Az önce anlattığımız olay.
Bu iki durum karşısında Osmanlı'nın aldığı tedbirlere bakalım ki birinci ünitemizde arkadaşlar Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı'nın etkileriyle ilgili genel sorular karşınıza çıkacak. yedinci sınıfta öğrenmiştiniz bunları ama sekizinci sınıf konularıyla ilişkili olduğu için karşımıza mutlaka çıkıyor. Fransız İhtilali ile devam edelim. Arkadaşlar Fransız İhtilali sloganımız neydi? Her millet bir devlettir. Slogana bakın. Her millet bir devlettir. Bu slogan bize şunu anlatıyor. Yani bundan böyle farklı milletlerin bir araya gelmesiyle oluşturulmuş olan imparatorlukların yıkılacağına, yerine milliyetçiliğe dayalı ulus devletlerin kurulacağını, yeni devletlerin kurulacağını işaret ediyor. E Osmanlı bir imparatorluktu. Osmanlı sadece Türklerden oluşan bir güç değildi. İçerisinde Rumlar, Sırplar, Yahudiler, Araplar, Ermeniler gibi birçok milletten oluşan farklı topluluklar vardı. Bir araya gelmişiz, adımız imparatorluk oldu. Ama Fransız İhtilali öyle mi söylüyor? Hayır. Bundan böyle her millet kendi devletini kuracak. İşte bu durum milliyetçilik akımını ortaya çıkardı. Dikkat edin arkadaşlar, milliyetçilik akımı Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyecek ve maalesef Osmanlı Devleti bu akımlardan kurtulmak için her e, önlem alsa da etkili ve başarılı olamayacak. Sınırlarımızı, sınırlarımızın birçok bölgesinde yaşayan Türkler azınlık durumuna düşecek. Bu nedenle de Anadolu'ya yoğun göçler başlamış ve Osmanlı'nın sınırları daralmıştır. Fransız İhtilali milliyetçilik akımı ile birlikte demokrasi adı altında yeni bir yönetim biçimi olan Cumhuriyet rejimini de yaymıştır. Ve Osmanlı Devleti bu Fransız İhtilalinden, etkilerinden kurtulmak için bir takım tedbirler alacak arkadaşlar. Nedir bu tedbirler? Milliyetçilik akımından kurtulmak için Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük, Batıcılık gibi fikir akımları ortaya atıldı. Demokrasi adına ise yedinci sınıfta öğrenmiştiniz. İlk olarak üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuz yılında ilan edilen Tanzimat Fermanı'ydı. Bunları bir hatırlamakta fayda var. Testlerinizde mutlaka karşınıza çıkıyor birinci ünitede Tanzimat Fermanı'nı unutmuyoruz. Nedir Tanzimat? Arkadaşlar, Abdülmecid Efendi İstanbul'da Gülhane Parkı'nda Gülhane-i Hattı Hümayun adı altında bir ferman imzaladı. Bu fermana göre hukuk üstünlüğü kabul edildi. İşte arayacağınız kelime, anahtar kelime bu. Hukuk üstünlüğü. E o zaman soruyorum size.
Fransız İhtilali neyi getirmişti? E, demokrasi. Osmanlı doğrudan demokrasi ilan edebilir mi? Hayır. Osmanlı'nın var olan bir sistemi var. Saltanat sistemi. Osmanlı'nın var olan bir sistemi var. Monarşi. Osmanlı'nın var olan bir sistemi var. E, halifelikle yönetildiği için teokrasi. O zaman siz bu kavramlardan doğrudan demokrasiye geçemezsiniz. Onun yerine Fransız İhtilali'nin etkisini kırmak için siz Tanzimat Fermanı'nı ilan edebilirsiniz. Ve bu gerçekleştirildi. Hukuk üstünlüğü nasıl sağlandı peki? İlk maddesi, herkesin canı, malı ve namusu kanunlar ile güvence altına alındı. Dikkat edin, padişahla güvence altına alınmadı. Halkın güvenliği neyle güvence altına alınmış? Kanunlarla. E kanun dediğimiz yasa değil mi? O zaman Tanzimat Fermanı ile hukuk üstünlüğü sağlandı. Yeterli mi? Hayır. Devamında arkadaşlar birinci meşrutiyet. Bakın önemli olduğu için yıldız koyuyorum arkadaşlar. Neden meşrutiyet Osmanlı tarihi için bizim için önemli? Meşrutiyetle birlikte Osmanlı Devleti bir anayasa hazırladı. Adı da Kanuni Esasi. Bu yasaya göre arkadaşlar Osmanlı Devleti artık Batı tarzında ilk anayasasını hazırlamış oldu ve bu anayasa ile birlikte artık Osmanlı'da halk ilk kez yönetime ortak oldu ve Mebusan Meclisi açıldı. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Neydi Fransız İhtilali? Demokrasiydi. Evet, demokrasinin etkisinden kurtulabilmek için ilk ne yaptık? Hukuk üstünlüğünü belirlemek için Tanzimat. Devamındaki en büyük adım neyse? Birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesi. Birinci Meşrutiyet Kanuni Esasi ile Batı tarzında ilk anayasa hazırlamış. Bu anayasada Osmanlı Devleti'ne ilk kez halka yönetimde ortak olma hakkı tanıdı ve Mebusan Meclisi adı altında ilk meclisimizde açıldı. Daha önce Ayan Meclisimiz vardı ama Ayan Meclisi'ndeki milletvekillerini padişah seçiyordu. Halk yönetime ortak değildi. Mebusan Meclisi ile dört yılda bir seçim yapıldı ve bu seçimlere katılacak olan milletvekillerini yine halk seçiyordu. Birinci Meşrutiyet'le birlikte demokrasi adına en büyük adım atılmıştı. Devamında ikinci Meşrutiyet.
bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi, diğer adıyla doksan üç Harbi. Bu harbi bahane eden ikinci. Abdülhamit arkadaşlar otoritesini korumak için, devletin düzenini sağlamak için birinci Meşrutiyeti bin sekiz yüz yetmiş sekizde kapatmıştı. Ve Kanuni Esasi ile kurulan Mebusan Meclisi de süresiz kapatıldı. otuz yıl boyunca bin dokuz yüz sekiz yılına kadar sansürlü dönem dediğimiz, baskıcı dönem dediğimiz bir istibdat dönemi yaşandı. Ama Avrupa'da eğitim görmüş olan bazı yenilikçi, bazı çağdaş insanlar, aynı zamanda İttihat ve Terakki yöneticileri hükümete baskı yaptılar, padişaha baskı yaptılar. Bu baskı sonucunda bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet tekrar ilan edildi. İkinci Meşrutiyet'le birlikte farklı olarak hangi yenilikler gelindiği soruluyor. Birinci Meşrutiyet'le ikinci Meşrutiyet'i karşılaştırmanızı isterler. Birinci Meşrutiyet'te parti yoktu ama ikinci Meşrutiyet'le birlikte artık Osmanlı Devleti'nde çok partili hayat başladı. Bu da Fransız İhtilalinin yaymış olduğu demokrasinin Osmanlı'ya etkisini gösterir arkadaşlar. Peki bu aslında bir bakıma Osmanlı'yı olumlu yönde etkilediğini gösterir. Ama Tanzimat Ferman, e, Fransız İhtilali sadece demokrasi değildi, milliyetçilik akımıydı. Peki bundan kurtulmak için hangi fikir akımları ortaya atıldı? Bunlara bakacağız. Osmanlı Devleti'nin çöküşten kurtulmak için ortaya attığı fikir akımları. Bunu aynı zamanda arkadaşlar ikinci ünitenin başında da anlatılabilir. Birinci ünitede de anlatılıyor. Daha doğrusu olan arkadaşlar ilk başta öğrenmenizde fayda var. Neydi ilk olarak arkadaşlar? Osmanlıcılık. Tek tek anlatacağız. Devamında İslamcılık, devamında Batıcılık ve son olarak da arkadaşlar Türkçülük. Osmanlı Devleti'nin çöküşten kurtarmak için ortaya atılan fikir akımlarının ana başlıkları bu şekilde. Dikkat edin arkadaşlar, milliyetçilik yok. Neden yok? Milliyetçilik zaten bizi parçalayan durum.
Bizimdeki bu Türkçülükle milliyetçiliği birbirine karıştırmayacaksınız. Peki Osmanlıcılık ne demek? Az önce söylemiştik Fransız İhtilali'ni anlatırken. Osmanlı Devleti sadece Türklerden mi oluşuyor arkadaşlar? Hayır. Osmanlı Devleti'nin içinde Rumlar var mı? Var. Sırplar var mı? Var. Ermeniler? Evet var. Yahudiler? Var. Arap? Var. Slav toplulukları var. Daha saymadığımız bir sürü azınlık var. Hepsi bir araya gelmiş. Adı ne olmuş? İmparatorluk olmuş. Osmanlı İmparatorluğu. Ama Fransız İhtilali öyle mi demişti? Hayır. Fransız İhtilali her millet bir devlettir dedi. Bu nedenle de azınlık durumundaki bu topluluklar bağımsızlıklarını kazanmak için Osmanlı Devleti ile mücadeleye başladılar. Osmanlı Devleti de bu grupları bir arada tutmak için bir fikir akımı ortaya atmış. O da Osmanlıcılık. Osmanlıcılığın altında yatan ana düşünce nedir arkadaşlar? Osmanlı sınırlarında yaşayan herkes Osmanlı vatandaşıdır. Tekrar söylüyorum. Osmanlı'nın toprakları içerisinde yaşayan bütün gruplar, bütün vatandaşlar Osmanlı vatandaşlığı kimliği verilmiştir. Yani bir Türkiye'de Osmanlı vatandaşı denilmiş, bir Rum'a da. İşe yaradı mı? Hayır arkadaşlar. Maalesef özellikle Balkan Savaşları'nda işte Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, Makedonya, Arnavutluk gibi devletlerin bağımsızlığını kazanmasıyla birlikte Osmanlıcılık işe yaramadı. Tekrar söylüyorum, Balkan Savaşları'ndaki Balkan devletlerinin bağımsızlığını kazanmasıyla Osmanlıcılık fikrinden vazgeçilmiştir. Osmanlıcılık işe yaramadıysa o zaman ikinci bir akım nedir? İslamcılık. Bütün Müslümanların tek çatı altında tutulması. Yani hükümetin, devletin politikası şu şekilde. Madem farklı grupları bir arada tutamıyoruz, bari bütün Müslümanları bir arada tutalım. Denenmiş ama işe yaramamış. Neden işe yaramadı? Hatırlayalım. Birinci Dünya Savaşı'nda maalesef e, Mısır'daki o Kanal cephesinde, Suriye-Filistin cephesinde, İran-Irak cephesinde, aynı zamanda Hicaz-Yemen cephesinde arkadaşlar Arapların, Müslüman olan Arapların Osmanlı Devleti'ne ihanet etmesi sonucu İslamcılık fikri de işe yaramadı. Batıcılık, Mustafa Kemal destekledi arkadaşlar. Batı'nın üstünlüğünün kabul edilmesi, Avrupa'daki yenilikler, bilim, teknolojinin Osmanlı'da uygulanması fikriydi. Ve bu fikir Osmanlı'nın temelinde yatan çöküşünü anlatmaya çalıştı. Evet, Osmanlı çöküşteydi. Niye? Avrupa'nın gerisinde kaldığı için. İşte batıcılığı savunan insanlar Osmanlı'nın çöküşünün nedenini bu olarak göstermişlerdi. Bu nedenle de batıcılık fikriyle Osmanlı'yı yeniden kurtaracaklarını düşündüler. Etkili olamadı. Niye olamadı? Çünkü arkadaşlar taklitten öteye gidemedi ve son olarak Arkadaşlar Türkçülük. Türkçülük evet Osmanlı Devleti'ni çöküşten kurtaramadı ama yeni bir devletin kurulmasına, yani Kurtuluş Savaşı'nın başlamasında etkili oldu. Mustafa Kemal de desteklemiştir diyoruz arkadaşlar.